Sayın Bahçeli kendisine bir baksın. Bize Amerikan seçimlerini işaret ediyor açıklamasında. Sayın Bahçeli, Türk devlet geleneği içinde ilk defa, binlerce yıllık gelenekten bahsederiz ya, bir devlet başkanına aptal olma diyen Amerikan başkanının karşısında sessiz kalan sizsiniz. Biz bu milletin onurunu her yerde savunduk, savunuruz. Yine bizim olduğumuz dönemde bereketsizlik olduğunu söylüyor. Allah aşkına başbakanlığı bıraktığımızda 867 milyar dolar gayri safi milli hasıla 11 bin dolar kişi başına düşen gelir vardı. Şimdi 700 milyar dolara düştü. Milli hasıla kişi başına düşen 8 bin dolar. Değişen ne? Biz başbakanlığı bıraktık. Koalisyon ortağı olarak Bahçeli devreye girdi. Bahçeli ne zaman devreye girdiyse aynen 2001'de olduğu gibi 3 senedir de bu ülkenin bereketi kesildi. Ve burada yine saygı duyduğumuz bütün vatandaşlarımız gibi Milliyetçi Hareket Partisi camiasını bütün bunlardan tenzih ederek konuşuyorum. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na aptal olma denecek Washington'dan. Moskova'da Rusya Cumhurbaşkanı kapı önünde dakikalarca bekletecek Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve onun ortağı olan Sayın Bahçeli içeride milliyetçilik taslayacak, dışarıdaki bu onur kırıcı davranışa sessiz kalacak.